Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Ümit, yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Erzurumlu Spiker'in videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada yanımda şöyle gördüğünüz gibi su var. Suyu ağzımın içine koyacağım ve videoya geçeceğim. Cezalı arkadaşlar bu arada. Cezayı da videonun sonunda göreceksiniz.
Da var işte topu topu. Ay canınızı yiyeyim herifler. Nasıl ciğerden söylüyorlar hele bunlara. Hele tiplere bak, murdar insana benzemez. An işte ülkenin yarısını buraya yazmışlar. Sikter son bilmem ne son. Neyse güvenlisiz ol. Hele bu isimlere baksana şuraya ya. Canınızı yiyeyim ben sizin ya. Haydi oğlum Allah yardımcınız olsun haydi. Ya Allah bismillah ha başladık. An gelirler bilmem ne son. Verdi başka sona, kaleci tuttu aferin Mert. An yine gelirler Sigurdsson geçti orta içeri oğlum tutun la işte tamam abartmayın. Evet oğlum bunlar yine gelirler an işte bak. Ya arkadaş neydi siz ya? E hasbinallahi ve nimel vekil an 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 haşlandık. Ah ah ah. Ey oğlum alın hep siz oynayın bizi neye seslediniz ki buraya daha ya? La ilahe illallah ya oğlum tutun la oğlum bak la kardeş neydi siz ya? Hani biz size nereden bulak hermaş Mbappe'yi Griezmann'ı ya? Şov yapasız la oğlum kendinize. La tövbe ya Rabbim ya. Ola tutun oğlum an. An. Oğlum şaka mı la bu? La bunların gücünü kim doksan dokuz yaptı? An gıdırla değil Mert. Tuttun yani Mert. Şaşırttın beni Mert. Oğlum bak tutun bu topları tutun. Kalenin içine girmeden önce tutun bu topları.
Arkadaşlar boğuldum.
Bak kale adamlar nüfus sayısı kadar gol attılar ya.
Arkadaşlar çok komikti.
Gol mü bozuk oğlum he?
Orada dayanamadım, boğuldum.
Gol değiştirin hele bu tiplere bak ya. Vallahi billahi. Aa sonunda kaleyi buldu bizimkiler. Evet içeri bıraktı vur oğlum vur vur. Hakan saplar mı? Adamın kafasına vurdu tam.
Arkadaşlar bu arada cezada buydu.
Olacak olacak sakin ol ha.
Şimdi iki dakika donduruyoruz.
Orta içeri ha.
Nasıl yiyeceğim? Çok kötüydü. Gözlerim yaşardı arkadaşlar. Devam edelim.
Dorukhan'a işte böyle saplayın geçin. Allah kabul etsin kardeş. Semiallahu limen hamiden. Allah kabul etsin lan böyle sen at o saplasın geçin. Bu kadar basit ya. Ne oldu la osuruğun kordugun mu oldu ha ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar bu arada bugünlük videomuz buraya kadardı.
An an.
Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bir like atıp aşağıdaki butonda da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.